Evet, internet üzerinden sipariş verdiğimiz kalorifer havalandırma ızgarası geldi. Bu herhalde şu şekilde, hmm, bu şekilde mi takılıyor? Şu şekilde mi takılıyor acaba?
Ne yapıyor baba? Ben de deliyim.
Bir saniye kızım. Düşeceksin.
Bak.
Evet, bastırdık. Böyle değil herhalde, böyle takılacak. Takmaya çalışıyoruz ama bir türlü beceremedik.
Baba çarptın mı?
Takmaya çalışıyorum.
Oldu mu?
Evet, biraz sert davranmak gerekiyor demek ki. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi oldu. Evet arkadaşlar.
Baba bir de alçaklar bütün babam vardan tepeye çıkmaya yattı.
Evet.
Şimdi bacağına işte diye hastaneye gidiyoruz.
Bir tane de böyle yedek aldım. Buradaki de çok sağlam değil. O da kırılınca onu da değiştireceğiz inşallah.
Bak alçaklar şurada çiğnince neler yaş.
Evet, orijinali gibi oldu. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olursanız sevinirim. Yani bana destek vermiş olursunuz.
Ben de çeneni.